<clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. En-nev'u thalithu mümteni'un. İdgamın üçüncü kısmı, en-nev'u kısım, el-thalithu üçüncü kısım, mümteni'un, mümteni idgam. Yani yapılması mümkün olmayan idgam çeşidi. Biz idgamı önceki derslerimizde anlatmıştık. Aynı e, tarzda olan iki tane harf yan yana geliyor ve bunlardan bir tanesini diğerine katarak şeddeli okuyoruz. Buna idgam diyorduk. Ve bu idgam demiştik ki üç kısma ayrılıyor. Birincisi vacip idgamdı, ikincisi caiz idgamdı, üçüncüsü de işte mümteni idgamdır. Vacip idgamda anlattık. Dedik aynı onun iki şıkta ele aldık. Vacip idgamı iki şıkta ele aldık. Birinci şık, iki tane aynı harf yan yana geliyor ve her ikisi de harekeli. O zaman idgam vaciptir. İkinci bir şıkkımız, iki tane aynı harf yan yana geliyor. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. O zaman idgam vaciptir. Medde yemuddu gibi. Onu işledik. Sonra bir önceki dersimizde de caiz idgamdan bahsettik. Caiz idgam demiştik ki iki tane aynı harf yan yana geliyor. Bu iki tane aynı harften birincisi harekeli, ikincisi de sakin ama arizi bir nedenden dolayı sakindir. Böyle bir durumda da idgam caizdir. Yani ister fek halinde, ayrık halde okursun, isterse idgam yaparak okursun. Lem yemudde, lem yemuddu, lem yemuddi, o şekilde okuyabilirsin. İkinci çeşit olan idgamın çeşidi olan caiz idgamı da bitirmiştik bir önceki dersimizde. Şu an ise idgamın son nev'i olan üçüncü nev'a geldik. Mümteni idgam. Yani bu sefer fek vaciptir. Fek. Açık okumak. İdgamsız okuyuş. Mümteni yani mümkün değil. İdgam yapılması mümkün değil. İdgam yapılamaz. İdgam engellenmiş. Buna mümteni idgam yapıyor diyoruz. Peki hangi durumda idgam mümteni'tir? Yani mümkün değildir.
İdgam müm- mümkün değilse demek ki fek vaciptir. Fek yani ayrı okumak o zaman demek vaciptir. En-nev'u thalithu İdgamın üçüncü nev'i mümteni'un mümteni idgam diye mümkün olmayan idgam çeşididir. Tarifini yapıyor. Hangi durumda idgam mümtenadır? Ve huve bu mümteni idgam en yekune olmasıdır. El harful evvelu birinci harfin olmasıdır. Evet. Birinci harfin olmasıdır. Minel mütecaniseyni aynı cinsten olan iki harften birinci harfin olmasıdır. Peki birinci harf ne olmasıdır? Müteharriken. Birinci harfin harekeli olmasıdır. Ve thani yani vel harfu sani ikinci harfin de sakinen ikinci harfin de sakin olmasıdır. Tabi ikinci harf sakindir. Bisikunin asliyin asli bir sükun ile sakin olmasıdır. Mesela caiz idgamda o da yine aynı birinci harf harekeli ama ikinci harf de sakindi. Fakat o caiz idgamda bisikunin aridin şeklindeydi. Arizi geçici bir sükundu. Bu ise zaten aslında var olan bir sükun e, şeklinde. Yani sonradan getirilen, başa getirilen o cazmelerden dolayı değil yani bu aslında olan sükun ile e, sakindir. Nahu mededne. Mesela mededne diyeceksin meddeydi, bu nun da sonradan geldi. Ama biz diyoruz ki bu faildir ya nun. Bu fail, bu da fiil, bu damir muttasıldır. Bu da kel, kel, kel cüz yani ya. E, fiil faal bu beraber kel cüz, bir cüz gibidir yani ya. O şiddetli bit, bitişi, bitişmelerinden dolayı, şiddetli ittisallerinden dolayı kel cüz'idir yani ya. İkisi bir cüzmüş gibi burada davranıyoruz. O yüzden bu e, buradaki bak iki tane aynı harf yerine gelmiş bakın. Mededne. Dal dal. İki tane aynı harf yan yana gelmiş. Birincisi harekelidir, ikincisi de sakindir. Ama bu sükunlu da asli bir sükundur. Yani aslında var olan bir sükundur. Yani lazım olan bir sükundur. Lazimi sükundur, arızi sükun değil. O zaman burada idgam yapılamaz. Açık okunması şarttır. Medet ne? Burada medet ne şeklinde değildi. Biz düzelttik. Bunu medet ne yaptık? Çünkü bak medde, medda, meddu, meddet, meddeta buraya kadar vacip idgamdır. Meded ne? Burada bak ayrı oluyor. Meded neden başlıyor? Bu vav'da kaldırdık. Şöyle oku, o, düzeltin. Nehu meded ne? Böyle düzeltin. İla meded ne?
O, oraya kadar. Yani mededne, medette, medettüme, medettüm, mededti, mededtüme, mededtünne, mededtu, mededne. Cem o nefs mütekellim ma'al gayri. O da dahildir ha. Bu ile bu mana ma'a. Bunların hepsinde idgam mümtenahtır. İdgam mümtenahse fek vaciptir yani ha. Evet, güzel. Burayı muhakkak düzeltin. Yani mededne ile mededne. Bu şekilde düzeltme yapın. Evet, böylelikle idgam konusu da mudaaf konusu da bitmiş oldu. Dedik ya, ne kadar fiil varsa ya sahihtir ya misaldir, yani e, faul fiiline illet harfi olan, ya da ecveftir, aynı fiiline illet harfi olan ve de nakıstır, lamul fiiline illet harfi olan veya lefiftir, içinde iki tane illet harfi olan. Lefifte iki kısma ayırmıştık. Lefifül makrun ve lefifül mefruk olmak üzere. Veyahut da mudaaftır. Mudaaf da şimdi yeni bitti. Ve imma mehmuzun veyahut da mehmuzdur. Yani ne kadar fiil varsa il o fiil veyahut mehmuzdur. Mehmuz fiil demek içinde hemze bulunan fiillere mehmuz diyoruz. Yani faul fiilinde veya aynül fiilinde veya lamul fiilinde hemze bulunan bir fiil mehmuz bir fiildir. Evet. Eğer o hemze faul fiilindeyse buna mehmuzül fa'i diyoruz. Eğer ki o hemze aynül fiilindeyse buna mehmuzul ayni diyoruz. O hemze lamul fiildeyse buna mehmuzul lami diyoruz. Ve imma mehmuzun. Peki mehmuz fiil nedir? Onu açıklıyor. Ve huve bu mehmuz fiil ellezî öyle bir fiildir ki, yani el fi'lu'llezî öyle bir fiildir ki yekûnu olur ahadul ahadu hurufihil asliyeti hemzeten. Ve huve'llezî yekûnu ahadu hurufihil asliyeti hemzeten. Ellezî öyle bir fiildir ki yekûnu olur ahadu bir tanesi hurufihi, o hi elleziye dönüyor. O harflerinden bir harflerinden bir tanesi el asliyeti asli harflerinden. Asli harflerinden bir tanesi olur hemzeden hemze olan. Asli harflerinden bir tanesi hemze olan fiillere mehmuz fiil diyoruz. Asli harfler dediğimiz yani faul fiil, aynül fiil, lamül fiil. Bunlara asli harf diyoruz ha. Demek asli harfler hangileriymiş? Faul fiil, aynül fiil, bir de lamül fiil. Bunlar asli harflerdir. Bu asli harflerden bir tanesi eğer hemze ise ona mehmuz diyoruz.
Asli harflerinden bir tanesini hemze olan fiillere mehmuz denilir. O hemze faul fiilde ise buna mehmuzul fa diyoruz. Aynül fiilde ise buna mehmuzul ayn diyoruz. O hemze lamul fiilde ise buna mehmuzul lam diyoruz. Nahu örnek, mehmuz fiil örnek. Ehaze ve se'ele ve qara'e. Bak ehaze hemze faul fiildedir. Mehmuzul fa denilir buna. Se'ele hemze aynül fiildedir. Buna mehmuzul ayn denilir. Qara'e hemze lamul fiildedir. Buna mehmuzul lam denilir. Mehmuzul lam. Bak söylüyor. Diyor fein şayet fein kânetil hemzetu fi mukabeleti faihi yusemma mehmuzel fai. Fein kânetil hemzetu şayet hemze olursa fi mukabeleti faihi faul fiilinde olsa yusemma isimlenir mehmuzel fai, ona mehmuzul fa denilir. Evet. Hemze faul fiilde ise ehazede olduğu gibi mehmuzul fa denilir. Ve in kânet şayet o hemze olursa fi mukabeleti aynihi yani aynül fiilinde olsa yusemma isimlenir mehmuzel ayni, mehmuzel ayn denilir. Ayn fiilinde hemze var. Ve in kânet eğer o olursa, o hemze olursa, o hemze olursa fi mukabeleti lamihi eğer o hemze lamul fiilin mukabilinde olsa, lamul fiilde olsa yusemma isimlenir o fiil mehmuzel lami, ona da mehmuzul lam denilir. Ve yukalu denilir. Şimdi burada niye yusemma mi yusemme mi onun hakkında bahsedeceğim, konuşacağım. Oraya geleceğim şimdi. Ve yukalu denilir lihâzihil aksami bu saydığımız kısımlara. Hani sahih, misal, ecvef, nakıs, lefif, mudaf, mehmuz değil mi? Bu okuduğumuz buraya kadar bütün bu, bu kısımlara denilir. El aksamus seb'atu. Yedi kısım denilir. Bunlara yedi kısım denilir. Aksam-ı seb'a diyoruz. Aksam-ı seb'a denilince bunlar aklımıza gelsin. Aksam-ı semaniye deyince o hani e, imma sülasün mücerredun salimun, o imma sülasün mücerredun gayr salimun, imma sülasün mezfi salimun, imma sülasüyün meznufi gayr salimin, imma rubaiyun mücerredun salimun, imma rubaiyun mücerredun gayr salimin, imma rubaiyun meznufi salimun, imma rubaiyun meznufi gayr salimin. O sekiz kısım onlara aksam-ı semaniye diyoruz. Aksam-ı seb'a da bunlardır ha. Aksam-ı seb'a. Aksam-ı seb'a karıştırmayın bak. Aksam-ı seb'a bu misal, pardon sahih, misal, ecvef, nakıs, lefif, mudaf, mehmuz. Bunlara aksam-ı seb'a diyoruz. Yedi kısım. Yecma'uha bu kısımları toplar, bir araya getirir. Hâzel beytu bu beyt, bu şiir e, hepsini bir arada bulunduruyor. Sahih hestu, misal estu, mudaaf, lefifu, nakisu, mehmuzu, ecvef. Bak sahih için sahih, misal estu, misal, mudaaf, mudafil, lefif, Nakıs, mehmuz, ecvef. Sahih fiil dedik faul fiilinde, aynül fiilinde ve lamül fiilinde illet harfleri dediğimiz vav elif bulunmayan, bir de hemze bulunmayan, bir de şedde bulunmayan, bunlara sahih fiil dedik. Misal fiil dedik faul fiilinde illet harfi olana misal fiil diyoruz. Diğer bir ismi mu'tellül fa'i diyoruz. Mudaaf fiil, bu dedik sülasi müced ve sülasi mezitler, bunlar da ayrıdır. Sülasi mezit ve pardon rubai müced ve rubai mezit onlar da ayrıdır. Sülasi mücerret ve sülasi mezitlerde aynül fiil ve lamül fiil aynı cinsten olan, zaten bu kitapta bunu anlatmıştı. Rubai mücerret ve rubai mezitlerde ise birinci, faul fiil, birinci lamül fiil, aynül fiil ile ikinci lamül fiil aynı cinsten e, olan e, fiiller, bunlara e, mudaf fiil diyoruz. Lefif kendisinde iki tane illet harfi bulunan, bunu da iki kısma ayırmıştık. Lefifül makrun, tava gibi, lefifül mefruk, vaka gibi. Nakıs fiil onu anlatmıştık. Lamül fiilde illet harfi olan bir diğer ismi de buna mu'tellül lam diyorduk. Mehmus fiil içerisinde yani ya faul fiilde ya aynül fiilde ya da lamül fiilde hemze bulunan. Hemze faul fiilde ise buna mehmuzul fa, hemze aynül fiilde ise buna mehmuzul ayn, hemze lamül fiilde ise buna mehmuzul lam diyoruz. Ecvef fiil, bu da aynül fiilinde illet harfi olan fiillere diyoruz. Ecvef fiil. Diğer bir ismi mu'tellül ayn. Evet. Bunlarda bakın böyle bir çizgi çekmişim. Yüsemme. Böyle de okunabilir. Yüsemme. Böyle ya şeklinde olabilir. Yani bazı nuskada yüsemmedir. Bazı nuskalarda bu me değil me o şekildedir. Her üç, iki şekilde okunabilirsin. İster yüsemme, ister yüsemme, iki şekilde okuyabilirsin. Şerh-ül şöyle bir kayda getirmişim. Orada geçiyor. İnkâne fi'lü şart madiyen. Eğer bak in iki fiili cezmi diyor. Ama fi'lü şart madi olursa vel ceza mudari'an. Ceza şart mudari olursa ceza raf'ul mudari, yani yüsemme merfu okumak ve cezmu yüsemme elifi hasmek yüsemme şeklinde okunabilir. Evet, yüsemme de okuyabilirsin, yüsemme okuyabilirsin. Bu bak şu diyeceğim ya. Yüsemme bak yu yu semme. Bu şekilde okuyabilirsin. Veya da şöyle yüsem yüsemme böyle de okunabilir. Bu bunlar e, istediğin şekilde okursun. İster yüsemme, ister yüsemme de okuyabilirsin. Evet, temmel kitabu, kitap tamamlanmış oldu. Kitap bitti. Böylelikle elhamdülillah Cenab-ı Allah'ın inayetiyle Bina kitabı derslerimizde bitirmiş olduk.
Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Bu derslerden hakkıyla istifade etmeyi hepimize nasip etsin. Bizleri razı olduğu, ihlaslı, muhakkik, mudakkik, salih, takvalı, e, kaliteli alim kullarından eylesin hepimizi. Amin. E, ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlâ ruhin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve ahibbaihi ve asdikaihi ve ila ruh ve ve ila ruhil ve ila ruhi meşayihina ve esatizina ve limen kana lehu hakkun aleyna ve hususan ila ruhil müellifi el Fatiha.